İlk sınavda kahramanlarımızın neler beklediğini merak ediyorum. Vay be, bunlar herkesin en sevdiği tavuk butları. Şimdi üyelerimiz onlarla nasıl başa çıkacağına bakalım. Hadi bakalım. Ah büyük anne, üzgünüm ama şimdi hiç uyku zamanı değil. Oo, teşekkürler Jane. Pekala, önce bir tavuk alalım ve hop. İşte böyle. Butları tavaya atıyoruz. Tuz ve biber ekliyoruz. Evet, bunlar sizce tavuk butları mı? Şimdi her şeyi göstereceğim. Butları soya sosuna atıyoruz. İşte böyle. Tabii ki ekmek kırıntısına ihtiyacımız olacak ve taze yumurtalar. Harika. Yumurtayı bir çırpma teliyle çırpıyoruz. Tavuğu pastırma dilimlerine sarıyoruz. Sonra yumurtaya ve sonunda kırıntılara daldırıyoruz. Olağanüstü. Ve tabii ki bu bacakları fırında pişireceğiz. İşte bu. Hayır, bu hiç de gereken şey değil. Şimdi ilginç bir şeyler bulacağız. Hmm, hayır. Hmm, bu ilginç bir şey. Vay be. Evet, bu tarif tam gereken. Pekala, önce Cheetos alalım. Hadi bakalım. Bam! Bum! Evet. İşte böyle. Süper. Biraz daha. İşte böyle. Tamamdır. Şimdi kırıntıları tabağa döküyoruz. Biraz baharat ekleyelim. Aa, durun. Bu ne? Hayır, acı biber. Pekala, tamam. Bence sorun değil. Şimdi yumurtayı ve unu karıştırıyoruz. Ee, tavuğu ekmeğimize batırmanın zamanı geldi. Şöyle ve böyle. Harika. Şimdi tavuğu kaynar yağa indiriyoruz. Vay be, görünüşe göre büyükannenin tavuk butları hazır. Hmm, şefte ne var? Şimdi göreceğiz. Vay be, bu pişmiş butlar çok lezzetli görünüyor. Baksanıza. Evet ve bu servis. Bravo şef. Geriye kalan tek şey Jane'in yemeği. Vay canına, bu K F C'den bir kova. Evet, Jane'in butları gerçekten ünlü K F C butlarına çok benziyor. Pekala, tüm yemekler hazır. Hangi yemeği en çok beğendiniz? Jane, büyük anne mi yoksa şef mi? Evet, hiç kolay seçenek değil. Eh, tadına bakalım. Bu butlarla başlayacağım. Bu da ne böyle? Aa, sevmedim. Tamam, sırada ne var? Bunlar iyi görünüyor aslında. Ve tadı da fena değil. Evet, müthiş. Aa, hayır, bu da ne böyle? Neden bu kadar acı? Evet, butlar yüzünden neredeyse yangın çıkarıyordum. Hmm, bunları deneyelim. Vay canına, bu çok lezzetli, inanılmaz. Evet, bu bizim kazananımız. Tebrikler büyükanne.
Mary'nin bu sefer ne sipariş edeceğini merak ediyorum. Vay canına waffle. Umarım üyelerimiz hazırlar. Hı, bu oldukça kolay olmalı. Önce yumurtayı alıyoruz. Şeker ve un ve süt ekliyoruz, çırpıyoruz. Şimdi en ilginç kısım, hamurumuzu birkaç küçük kaseye döküyoruz ve renk ekliyoruz. Bu parlak renklere bakın, bayılacaksınız. Muhteşem. Şimdi renkli hamurumuzu bir waffle makinesine döküyoruz. Evet, işte böyle. Eminim Mary çok sevinecek. Evet, waffle'larım şefin kadar parlak değil tabii. Ama onların tadı inanılmaz olacak. Hı, sanırım bir fikrim var. Şimdi her şeyi çabucak pişireceğim. Tamam, harika. Aa, tam gereken. Ha, Mary waffle'larımı kesinlikle sevecek. Şimdi ise Nutella. Mükemmel, gel buraya. Harika. Aa, ne kadar lezzetli. Ay, neredeyse sütü unutuyordum. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Sanırım karıştırıcıdan bile daha iyi çırpıyorum. Evet, ben doğuştan bir aşçıyım. Aa, özür dilerim büyük anne.
Cool!
Eh, bu mucize karışımını waffle makinesine dökmenin zamanı geldi. İşte böyle. Ah, müthiş. Waffle'larım hazır galiba. Nasıl da güzel ve kokusu, oh! Bu waffle'ları krem şanti ile süslemek kaldı ve meyvelerle tadı için biraz şurup ve evet. İşte benim en lezzetli waffle'ım. Büyük anneden ev yapımı waffle'dan daha iyi ne olabilir ki? Biraz akçaağaç şurubu ekleyelim. Harika. Ay, sanırım kendimi yaktım. Oh, teşekkürler büyük anne. Tamam, hepsini kremayla süslemek kaldı. Ve şurupla. Ve jelibon ayılarla. Ve kalan kurabiyelerde. Hazır. Görünüşe göre tüm kahramanlarımız göreve başa çıktılar. Ama kimin yemeği daha iyi olacak? Mary, bu sana kalmış artık. Hadi bakalım. Aa, denemek için sabırsızlanıyorum. Burada ne var? Hmm, bunlar büyük annenin waffle'ları. Her zamanki gibi lezzetli. Tamam, bu da ne? Peki bunu nasıl yiyeceğim? Hmm, korkunç. Vay canına, bu ne güzel bir şey. Hadi bakalım. Vay be, bu çok lezzetli. Üzgünüm büyük anne ama şef bu sefer daha havalıydı. Tebrikler.
Bu sefer smoothie istiyorum. Beni duyan oldu mu? Burada challenge'ımız var. Hey! Mary şak diye kızıyor ama sakinleşmesi çok zor. Umarım kahramanlarımız bunu başaracaktır ve kimin yemeği daha güzel şimdi öğreneceğiz. Tamam, önce avokado alalım. Ne? Avokado mu? Yulaf ezmesi bir smoothie için kullanmamız gereken şey. Büyük annenin ve şefin çok farklı tarifleri var. Sonuçta smoothie hazırlamanın pek çok yolu var. <laughs> Ama görünüşe göre muz her iki katılımcıya gerekiyor. Asıl önemli olan Mary'nin onların smoothie'lerini beğenmesi. Ah, ne kadar taze ve lezzetli süt. Vay, Mary böyle bir smoothie'ye bayılacak. Neredeyse fındıkları unutuyordum. Badem. Tamam pekala, şimdi devam ediyoruz. Bu ne ya? Smoothie mi? Lezzetli ve sağlıklı içeceğim Mary'nin kalbini kazanacağına eminim. Of nefis. Tamam, onlar gerçek bir smoothie'nin ne olduğunu öğretmenin zamanı geldi. Tamam, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz ve bunu. Muzu temizliyoruz. İşte böyle. Ups, üzgünüm, istemeden oldu, kazara oldu. Tamam, sırada ne var? Hey, blender. Bana kızdın mı? Neyin var? Hiçbir şey anlamıyorum. Kırılmış mı? Tamam. Uf, acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Ha, tabii ya. Bu harika bir fikir. Eller varken kimin bir karıştırıcıya ihtiyacı var ki? Süt ekleyelim. Süt tazeymiş. Harika. Şimdi çırpıyoruz. Tamam, muz. Burada çatal bana yardım edecek. Harika. Evet Mary, umarım bu smoothie'yi seversin. Bu sadece el yapımı bir smoothie. Pekala, biraz daha meyveye ihtiyacım olacak. Vay be, smoothie kendi elleriyle yaptı gerçekten. Tamam, büyükannenin smoothie'si hazır. Büyükannenin içeceği oldukça basit görünse de kesinlikle inanılmaz derecede lezzetlidir. İşte şefin içeceği burada. Vay be, ne yemek ama. İyi iş çıkardın şef. İşte üçüncü aday da burada. Jane'in smoothie'si. İşte bu. Jane'in bu kadar güzel bir smoothie yaptığını kim düşünebilirdi ki? Blender olmadı bile. Aferin Jane. İçecekler hazır. Kimin smoothie'si kazanacak? Şimdi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Zor bir seçim. Mary ne söyleyecek acaba?
Şimdi bakalım. Aa, bu alışılmadık görünüyor. Iy, bu iğrenç şey de ne? Bu ne? Ispanak mı? Berbat. Tamam, bunu deneyelim. Hmm, hayır, bu benim istediğim şey değildi. Tamam, son bir smoothie kaldı. Vay canına, ne kadar havalı görünüyor. Vay be, tadı daha da iyi. Evet, bu kazandı. İyi iş çıkardın Jane. Sevgiyle senin için yaptım. Vay canına, bu Kinder. Sürprizlerimiz bizi bekliyor. Büyük sürprizler, büyük. Bakalım bende ne var? Ne? Bu yalan. Çiğ yumurta mı? Ben de oyuncak istemiştim. Şimdi ben denemekten korkuyorum. Çikolata gibi eğlenceli. Burada iki tane daha bebek var. Küçücük. Ve burada da yalan. Bunlar çiğ yumurta. Çiğ yumurta yemek istemiyorum. Tabii. Bir tavuk yetiştirebilirim. Ne yapıyorsun? Yakında öğreneceksiniz. Bak, yumurta hareket ediyor. Bakın, bunlar gerçek tavuklar. Çok küçük ve kabarık. Çok tatlı. Çok güzeller. Kabakların altında ne olduğunu öğrenelim. Şimdi bakacağım. <gasps> Vay, belki de öyle görünüyordu. Yok, orada hiçbir şey yok. Ha, tamam, hiçbir şey yok. Bakın siz. Tamam. Ay, bu. Sende de öyle. Ay. Evet bu. Evet, bunlar ne olduğunu anladık. Çok kötü kokuyor. Bende daha da kötü. Belki bu çikolata. Bende kokmuyor. Julia, hayır yapma. Gerçekten çikolata. Daha doğrusu Nutella. Ben onu sadece seviyorum. Benimkini de dene. Tamamdır. Ben zaten hiçbir şeyden korkmuyorum. Bu hepsi Nutella. Ayrıca çok lezzetli Nutella. İşte olsun, dene. Ay, gerçi hmm, lezzetli. Çok daha fazla eğlenceli. Emma'ya da birkaç ısırım ver. Al tamam. Ay, iğrenç. Aa, eğlenceliymiş. Bir daha ver. Ay, balık o iğrenç ve çok kokuyor. Emma başla. Evet Emma hadi. Ben mi? En azından küçük bir balığım var. Bu ne iğrenç bir şey. Austin sen yap.
Okay.
Yapamam. Kokuyor. Onu bıraksam iyi olur. Bırak yaşasın. Zavallı bir balığı öldürmek istemiyorum. Julia, zaman sana da geldi. Aa, bir fikrim var. Şimdi bir mutfak eseri olacak.
Hmm, inanılmaz kokuyor. Acıktık artık. Şimdi herkes için yeterli olacak. İşte tutun. Hiç yemediğiniz balıklardan daha lezzetli. Acaba bu sefer ne olacak? Oh kahretsin, bir tane ve çok küçük bir cips. Kocaman. Ben de küçücük. Yalnız sen de değil. Emma'ya bak. Onu yutmaya hazırım. Neye bakıyorsunuz? Sadece çok lezzetli. Bende de iyi. Ama çok küçük. Ve dişimde de kaldı. Julie, belki ikimiz paylaşabiliriz bunu. Hayır. Emma'dan iste. Hmm, kim gerçekten çok lezzetli. Emma, en yakın arkadaşınla paylaşsana. Asla. Pekala, tamam. Nasıl daha lezzetli hale getireceğini biliyor musunuz? Sos. Al bakalım. Hadi. O gerçekten çok lezzetli. Julia, sen de al. Yanacağım. Tutun, düşüyorum. Sakin ol. Hepimiz için zor olacak. Hadi başlayalım. Oo, biber geri dönmeye hazır. Aa, biraz bana su verin. Al al şunu. Benimkini al. Hayır, benimkini. Benimkini al. Beni kızdırma. Sakin olun. Oo, teşekkürler. Julia ye. Ben mi? Belki yapmasam. Çabuk ye. Tamam tamam. Aa, ben bir ejderha gibiyim. Sanki ateşten çıkarılmış gibi hissediyorum. Şimdi Emma. Sanırım gitmeliyiz. Haklısın. Ben güçlüyüm, yapabilirim. Ne? Bunlar şeker. Kırmızılar, yani en sevdiğim. Süper. Hey, istiyor musunuz? Ya yok, oturun orada. Bir, iki, üç. Hepsi bu mu? Çok küçük karpuzlar. Ama benim dev bir karpuzum var. Aa, katilim. Keseceğim her şeyi. Bu ürkütücü görünüyor. Sanki insanları kesiyor gibisin. Bak ne kadar temiz bir karpuz var. Ne?
Kahretsin, karpuz mu kaybettim? İç organların bir vuruşta kontrol etmeye mümkün olduğunu biliyor musunuz? Dikkat, ölümcül numara. Aa, çıkarın beni buradan, hiçbir şey göremiyorum. Şimdi çıkarıyorum. Hiçbir şekilde gelmiyor. Ne yapacağız? Biliyorum galiba. Eğer karpuzu çıkaramıyorsak onunla yaşayabilirsiniz. Başka bir şey. Hadi hiçbir şey göremiyorum. Yardım edin. Bakın bu brokoli. Ona bayılırım. Iy, bu çilek mi? Ama ben seviyorum. Seviyor musun bunu? Evet, sen delisin. Ama ben başlayacağım. Çok iğrenç görünüyor. Tadı da aynı. Ben de zorunda kalacağım. Kusacağım şimdi. Iy. Al, buraya yap. Oh, daha iyi hissediyorum kendimi. Vay canına, bunu yapabileceğini bilmiyordum. Şimdi ben yiyorum. Tamam, kafamı yemek gerekiyor. Brokoli çok faydalıdır. Şimdi daha güçlü ve daha sağlıklı oldum. Pekala, yeni tur. Böyle küçük bir kurabiye mi? Tabii, sihirli silahım var. Şimdi başka bir şey. Bana da ver lütfen. Yaşasın, bakın işe yaradı. Nasıl da çabuk büyüyor. Ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Nefis. Ve şimdi ben. Acaba kurabiyeleri ne kadar abartırabilirim? Hadi öğrenelim. Ne kadar hızlı büyüğüne bakın. Ne? Peki nerede? Ah, abarttım galiba. O kadar büyük yapmamalıydın. Bizde de kaldı.